Aradığınız anne ve bebek ürünleri bebekmod.com'da.
Hadi o zaman alışverişimizi gösterelim.
Evet efendim, bu videomuzun sponsoru bebekmod.com sitesi.
Biz alışverişimizin birçoğunu bebekmod.com'dan yaptık ve memnun kaldık açıkçası. Ürün çeşitliliği, fiyatların da diğer sitelere oranla daha uygun olması bizi cezbetti. Aynı zamanda kurucusu Hüseyin Bey de çok ilgili ve bu videonun da sponsoru oldular. Hatta size de güzel hediyeleri var.
<laughs> Sanki çok da minimal olmadı değil mi?
Bu daha başlangıç, farkında mısın?
<laughs> Bu daha başlangıç.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gerisini ben anlamıyorum, sen anlat.
Ve evet, kısaca tanıtıyorum. Bununla ilgili belki ayrı bir video da yaparız ama bu videoda böyle sevincimizi paylaşmışken bebeğimiz için aldığımız şeyleri de gösterelim diye kısaca değineceğiz. Biberon olarak, yani inşallah bebeğin biberon kullanmaya ihtiyacı olmasın ama olur da ihtiyaç olursa diye Philips Avent markasını tercih ettim. Çünkü bunun sistemi hava gaz yapmasını azaltıyor. O yüzden biberon olarak bunu önerebilirim.
Yani geri emilim sistemi var bunlarda değil mi?
Evet, aynen.
Bebeğin yani emerken hava kaçmasını önlüyor.
Aynen. Çok detaya da girmiyorum şimdi, videomuz çok uzamasın diye. Sonra burada bebeğin 6 ayından sonra kullanmak üzere alıştırma bardağı var. Bu da <laughs> çok tatlış bir şey. Sonra yine emzik aldım. Yine Philips Avent markasını tercih ettim. Bu da tercih etme sebeplerimden damak yapısının daha uygun olması bebeğe. Burada bir havlu görüyorsunuz. <laughs> Çok tatlıyız. Bu başlıklı kundak havlular. Bebek banyo yaptıktan sonra hemen başına bunu geçirip böyle üstünü sarıyoruz. Hem saçını kurulamak için hem de vücudunu kurulamak için daha avantajlı oluyor. O yüzden böyle bir başlıklı havlu tercih ettim. Reflü yatağını görüyoruz. Biz bebişimize ilk aşamada beşik almayı düşünmüyoruz. Bebek odası falan da yapmadık bu arada. Yapmayı da ilk başlarda çok düşünmüyoruz. Çünkü 1,5-2 yaşa kadar çocuğun anne yanında uyuması tavsiye ediliyor. O yüzden reflü yatağı aldım. Reflü yatağı bildiğiniz üzere eğimli bir yatak ve bebeklerin emdikten sonra geri kaçmasını önlüyor o emdikleri sütün. Bu aynı zamanda bebeğin kusmasını, reflü olmasını, gazını falan engelliyor. Hem de bu yanında şeyleri de var. Şöyle kolçakları da var. Biz daha takmadık ama kolçaklarını takınca da böyle annenin yatağında daha ayrık bir yer oluyor. Ve hani bebeğin üstüne <laughs> çıkmanızı da engelliyor o uykusuz gecelerde. O yüzden reflü yatağını tavsiye edebilirim. Burada bir oyuncak var. Şöyle bir zemini var. Oyun halısı diyorlar galiba buna. Üstüne bunu kuruyorsunuz. Daha biz kuramadık ama <laughs> biraz bunu kurduktan sonra şuralara şeyler asılıyor. Böyle nesneler. Bu hışırtılı, işte daha farklı ses çıkaran nesneler çocuğun duyusal gelişimini hızlandırıyor ve kolaylaştırıyor. O yüzden böyle bir ilk başta aşamada böyle bir oyuncak tercih ettik. Diş kaşıyıcı var. Bunun içinde bir sıvı var ve bunu dondurarak, soğutarak da kullanabiliyorsunuz. Çocukların dişini rahatlatmaya yardımcı oluyor. Sonra burada müslin örtüler var. <laughs> Bunlar da hem bebeği kurulamak için hem de benim bebeğim yaz bebeği olacağı için üstüne örtmeye böyle müslin örtüleri daha çok tavsiye ediyorlar. Sonra kıyafet hiç göstermedik. Bir de kıyafetlerden şimdi cinsiyeti falan da belli olmasın diye bir zıbın göstereyim. Zıbınlar da
Küçük küçük.
evet, zıbın neden çok önemli? Çünkü bebeğin beli açılmıyor ve ilk başlarda biliyorsunuz çok fazla üst değiştiriliyor. Genelde kustukları için falan. Zıbın önemli.
Evet arkadaşlar, bebekmod.com sitesini ziyaret ederek orada 1001 çeşit ürün var. Hem anne için, hem gebe için, hem bebekler için, bebeğin yaş evreleri için türlü türlü oyuncaklar, malzemeler, bakım malzemeleri bulabilirsiniz. Sitenin linkini açıklamalara bırakacağız. Açıklamalardan inceleyebilirsiniz.
Aradığınız anne ve bebek ürünleri bebekmod.com'da.